Sayın izleyiciler, Türkiye'nin Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, Konya Ereğli ilçesinde Bulgurluk Mahallesi'ni ziyaret ettik. Genç ve dinamik muhtarımız Ali Koray Akyüz ile röportaj yapacağız. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyoruz muhtarlığınız.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz mahallemize.
Teşekkür ederiz. Koronavirüsten sonra ilk olarak mahalleye dönüşen köylerimizi ziyaret etmeye başladık. 2011-2012 yılında gazetemizi ilk kurduğumuzda da yine röportajlarımıza Konya Ereğli'den başlamıştık arkadaşlar. Onun için Konya Ereğli'yi ve halkını çok seviyoruz. Burada 3. dönem Muhtarlar Dernek Başkanı olarak seçilen Memduh Karaca kardeşimize de sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz. Onu da dün aradık, hava durumunu öğrendik. Genel durumla ilgili bir görüşme yaptık. Evet, köyümüz ilçe merkezine kaç kilometre mesafede efendim?
İlçe merkezine 20 kilometre. Hemen Adana asfalt yolu üzerindeyiz. Köyümüz konum bakımından Ereğli'nin en iyi mahallelerinden bir tanesi.
Evet. İskenderun'da vatandaşlarımız yanıyordu. Adana'da da öyle arkadaşlar. İşte şu burada serin, işte gök gürültüsü var.
Burada serin bir havadayız.
Az önce de yağış da vardı. Yüksek dağlara baktım. Karlar yağmış. Doğru mu efendim?
Evet, evet.
Köyün öbür tarafında kar yağmış. Tabi burası kirazıyla de meşhur bir memleket.
Beyaz kirazımızla meşhur.
Beyaz kirazı meşhur. Evet. Efendim kaç hane, nüfusumuz ne kadar? Kaç seçmenimiz var?
Mahallemiz 200 hane, 850'ye yakın nüfusa sahip.
Maşallah.
550 civarında da seçmene sahip bir yerleşim yeri.
Evet. Vaatlerde bulundunuz mu seçimlerde? Kaç aday çıktı efendim?
İki aday çıktık. Rakibim de akrabamızdı.
Neyiniz olur efendim? Amcaoğlu mu?
Onun gibi diyelim.
Teyzeoğlu mu?
Yok, akrabamız sayılır.
Akraba, evet.
Evet.
Çok arkadaşlar Türkiye'de çok işte Adana Tufanbeyli'de 3 amcaoğlu karşılıklı aday olmuştu. Yine Adana Sarıçam'da kayınbabasının karşısına çıkmıştı. Çok anılarımız var böyle arkadaşlar. Bu demokrasinin gereği, doğru mu efendim? Evet.
Aynen, hani bizim burada da demokratik bir seçim oldu. Birbirimizi tebrik ettik.
Çok güzel.
Gayet güzeldi. Şu an hani küslük, darlık herhangi bir sıkıntımız yok. Yine iç içe hep beraber mahallemizde